Ben ne kadar zor elde edilen biriyim. <laughs> Profiline girip takip ediyorsanız sevgili arkadaşlarıma sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Neden beni görmezden geliyor? Bir mesafe doğdu. Neden mesajlarıma bir süre sonra cevap vermeyi kesti? Telefonlarıma bakmıyor. Özgüveninize zarar vermeye başlar. Sizi gri bir noktaya doğru götürür. Doğal olmayan bir belirsizlik hali var. Hemen paniğe kapılır. Bu gayet doğal. Önceleri biraz sıcak davranıp sonradan soğuk davrandığı için insanlar böyle bir durumda merak ediyorlar. Neden kaynaklanıyor olabilir? Benden mi kaynaklanıyor? Karşı tarafın başka sorunları mı var? İlk akla gelen ne olur? Hayatında başka birisi var diye düşünülür. Kendimizin de yaptığı hatalar olabileceği hiç aklımıza gelmez. Birinci madde bu. Oyun oynuyor olabilir. Çıkmanın ilk evrelerindeyseniz eğer rol yapıyordur. Biraz böyle güç elde edilebilen bir tip imajı çizmek için. Her şeye atlanıyorum. Bak ben ne kadar <laughs> zor elde edilen biriyim <laughs> imajı çizmek için. Bu oyunda onun amacı ne olabilir? Bu oyunu oynadığı zaman karşıdaki kişinin gerçek duygularını ortaya çıkarabilir. Çünkü panikliyor ya. Bir şekilde soru soracak. Bu da deneyimlemiş olacak. Onun paniğinden yararlanarak kendince fikir oluşturmuş olacak. Gerçek duygularını öğrenecek. Panikliyor mu her şeyden önce onu öğrenecek. Beyin meşgul olduğu zaman, bir konuya odaklandığı zaman o konuya bağımlı hale gelir. Şimdi buradaki oyun da insan psikolojisine yönelik bir oyun. Onun paniklemesini sağlayıp kendisine bağlı kılmak. Bu sağlıksız bir durum. Sizden hoşlanıyorsa neden sizi panikli ve kararsız hissetmeye itsin ki, değil mi? Son zamanlarda bir arkadaş sevgilisiyle biraz sıkıntı yaşamışlardı. Sevgilisine neden mesajlarına cevap vermediğini soruyordu. Ben bu işi birazcık teknik yönüyle alıp teknik takibi alalım <laughs> dedim. WhatsApp'ın başka bir versiyonu daha var. WhatsApp Plus. Dışarıdan listenizde olmayan biri sizi gözetliyorsa numarası görünüyor. Onun <laughs> profiline girip takip ediyorsanız bunu hemen görebiliyor. Bunun üzerine de adam sürekli kadının onu takipte olduğunu bildiği için mesajlarına cevap vermiyor. Mesela online görünüyor. Aslında online değil. Veya biriyle görüşüyor ama online görünmüyor orada. Ne demek istediğimi <laughs> anladınız mı? WhatsApp Plus baş belası. Çoğu insan da burada bu tuzağa düşüyor. Online saatlerce kimle görüşüyor diyor. Veya adam başkasıyla görüşüyor <laughs> ama adam uzun zamandır ortada yokmuş gibi izlenim veriyor. Yine başka uygulamalar sayesinde öğreniyorsunuz. İnsanlar aslında bu konularda çok meraklı ama öyle tuzaklar var ki. Şimdi adam sana niye cevap vermiyor? Seni niye görmezden geliyor? Çünkü seni takip ettiğini biliyor canım benim. Engelleme falan yok ama burada engellemiyor. Bu tarz oyunlar oynayan çok insan var inanın. Oyuncu dediğim de bu. O yüzden bunlara da dikkat etmenizi öneririm. Onun için hesabına falan girip de <laughs> stalklamayın.
Gizli gizli röntgenlemeyin. Onların hepsini görüyorlar. Bu benimle ilgileniyor veya benimle ilgileniyor mu? İkide bir de onun profiline <laughs> girip baktığı zaman o her şeyi görüyor. Bu tür durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İkinci maddemiz cezalandırma yöntemi. İntikam almak için yapmış olabilir. Bu cevap vermemeler de <laughs> sinir eder. Karşıdaki insanı üzer, acı hisseder. Bu da bundan faydalanıyor. Cevap vermeyerek sizi cezalandırmak istemesi belirsizliğin yarattığı acıyı hissetmenizi istemesinden kaynaklanır. Uzun bir cümle oldu ama şöyle anlatayım. Belirsizlik var ya, neden aramıyor, niye cevap vermiyor? Sen sürekli <laughs> yazıyorsun, o sana cevap vermiyor. Böyle bir durumda senin acı hissetmeni istiyor. Belirsiz ne? Olumlu mu, olumsuz mu? Ne olduğunu bilmiyorsun. Telefona bakmadınız, mesajlarını <laughs> cevaplamadınız. Aynı şekilde sizi intikam amacıyla motive etmeye çalışıyor. Sen bana bunu yaptın, ben de sana bunu yapıyorum. Karşılıklı bir cezalandırma söz konusu olabilir. Bilmeyerek yaptığınız bir durumu o kasıtlı hale çeviriyor. Bir ilişkide en önemli olan iletişime geçmektir. Bu şekilde cezalandırma, intikam yöntemi kesinlikle sorunu çözmeyecektir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldıysanız, konuşmak yerine sizi cezalandırmayı tercih ediyorsa o insanla bir kez daha düşünün derim. Bu şekilde olmaz çünkü. Böyle bir metodu deneyen insan sizinle konuşacak kadar olgun olup olmadığını tekrar gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü maddemize geliyoruz. Çok meşgul. Böyle bir durumla karşılaşıyorsanız partnerinizin nasıl bir iş yaptığıyla alakalı bir düşünmenizi istiyorum. Daha önceden de sürekli bir meşguliyet gösteriyor muydu işiyle ilgili? Bazı insanların gerçekten çok meşgul olacakları işleri var. O insana attığınız mesajlar günün hangi saatini içeriyordu? Eğer yoğun bir iş durumuna sahipse, 24 saat içerisinde cevap veriyorsa gün içerisinde yoğunluk arz eden bir işe sahip biriyle birlikte olmuş olabilirsiniz. Size o anda vakit ayıracak zamanı olmayabilir. Bu kasıtlı olmayabilir. Bunu fark edersiniz zaten daha öncesi ve sonrası için. O süreçte de kafasını sizle meşgul etmek yerine işine odaklanıyor olabilir. Bunda herhangi bir rahatsızlık yok. Hemen yargılamak yanlış olur. Boşluğa ihtiyacı olabilir. Böyle bir durum söz konusu. İnsan sadece partnerine vakit ayıracak diye durum yok. Kendisiyle ilgileniyor olabilir. Alışık değildir bu kadar sık boğaz olmaya. Uğraşları vardır o insanın, ona vakit ayırıyordur. Bu da fark edilir aslında. Nadiren olan bir içe dönüklük yoksa yapı gereği bir içe dönüklük mü? Tarttığınız zaman belki boşa yer kaplıyor. Belki <laughs> bu insanla çok fazla vakit geçirmemen gerekiyor da olabilir. Herkesin bildiği gibi herkes <laughs> mesaja cevap vermeyen biriyle karşılaştığı zaman ilk söyledikleri şu olur. Aa, kesinlikle biriyle görüşüyorum. Evet, başka biri olabilir. Sizi incitmek istemiyor olabilir o durumda. Hayatımda biri var deyip de belki yedeğe düşürmek istiyor olabilir. Böyle durumlar var. Eğer hayatında biri varsa bakın hani bu var demiyorum. Cep telefonu ilişkilerde bir görgü kuralı ki olarak düşünürsek kişiden kişiye değişir. Bazı insanlar biriyle görüştüğü zaman sadece ona odaklanır. Cep telefonlarını kesinlikle çıkarmaz. Önemsediğiniz biri var ama hiç önemsemediğiniz biri telefon açtığı zaman açıyorsunuz.
Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama şöyle bir anekdot geldi aklıma. Örsan Öymen rahmetli Demirel'le görüşmeye gidiyor. Demirel'i sürekli arıyorlar telefonla. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanım falan kişiden telefon var. Bir türlü bu röportajı veya görüşmeyi yapamıyor. Sessizce çıkıyor o arada <laughs> Süleyman Demirel meşgulken. Gidiyor telefon kulübesi buluyor. Telefon kulübesinden Süleyman Demirel'i arıyor. Diyor ki <laughs> yüz yüzeyken telefonlardan bir türlü görüşmeyi sağlayamadık. Biz en iyisi telefonda görüşelim. <laughs> Bazen insanlar yanında biri var, çok önemsediği biri, sürekli cep telefonlarına bakıyorlar. İşiyle ilgili bir durum var, İş telefonu gelecek diye sürekli telefona bakıyor olabilir. Ailesine vakit ayırmıştır, telefonlara bakmıyordur. Sevgilisiyle olur, telefonlara yine bakıyor. Bu görgü kuralları biraz değişken. Diyelim ki siz onu aradınız, ailesi, arkadaşlarıyla birlikteyken böyle bir şey konuştuysanız telefonlara cevap vermiyorum diyebilir. Bu tarz bir görüşme daha önceden yaptıysanız bunda bir sıkıntı yok. Diğer bir konu, senden ayrılmaya çalışıyor. İnsanların yüz yüze görüşerek ayrılık kararları almasını isteriz. Ama şimdi artık gelişen çağla beraber her şey bitti diye yazabiliyorlar. <laughs> Bir mesajla her şey bitti. Veya bazı hareketlerinden anlıyorsunuz. Değişkenlik gösteriyor hareketleri. Daha soğuk davranırsam uzaklaştığımı anlar gibi. Bu tarz durumlarda bazen insanların beden dillerini öğrenmeyi reddediyorsunuz. Aslında fark ettiniz, fark etmemezlikten geldiniz. Ne haber canım? Seni düşünüyorum. Cevap gelmedi. O sizi bir süreliğine <laughs> düşünmeye askıya almış belli ki. Artık eskisi gibi dediğim gibi bir iletişim kurarak ayrılmıyor insanlar. Çok kısa mesajlarla ilişkiyi bitirebiliyor. Ve seni bir daha görmek istemiyorum. Bu ayrılma istiyor ya. Bahaneler. Sen zaten orada niye cevap vermiyorsun bilmem ne dedi mi? Konu uzayacak. O kavgayla zaten ayrılık yoluna doğru gidecek. Sen diyeceksin ki ya benimle artık ilgilenmiyorsun. Niye ilgilenmiyorsun benimle? Bu da bir bahane olacak. Kavga edeceksin falan. O da uzaklaşmış olur. Genelde bu yöntem çok uygulanan bir yöntem veya kendiliğinden bitecek. Baktın ilgilenmiyor. Diyeceksin ki ya bunun peşinde mi koşacağım? İstediği de bu. Körün istediği bir göz, Allah <laughs> verdiği iki göz. Böylece bitmiş oluyor bu hikayede. En azından böyle bir ilişki bitirmenin bir faydası var. Sizi görmezden gelmeyecek birini bulmanın özgürlüğünü yaşayacaksınız. Bu da bir sevindirici tarafı. Kurtuldu. Diğer bir konuda o sadece seninle ilgilenmiyor. İlgilendiği başkaları da var. Hoşlanırsam sana haber veririm. Bir süre görüşmem gereken başkaları da var da. Sizi görüşülecekler listesinin en altına koymuştur. Kabul etmesi zor bir gerçek olabilir ama gerçekten bunu yapan insanlar var. Önceliği vermiyor. Yedekte tutan kişidir. Eğer yalnız kalırsa bir görüşme yapacak. Yani bir çekilir, bir geri gider. Biraz yakınlaşır. Size o ilişkiyi abartmış da olabilirsiniz. İlgi duyduğunuz kadar size ilgi duymuyordur. Ya da böyle bir ilişkiye hazır değildir veya başkalarıyla da ilgileniyor olabilir. Sen bir alternatif pozisyonundasındır. Seçenek olarak görüyor olabilir. Sizin abarttığınız kadar size ilgi duymuyor olabilir. Siz bir yanılsama içerisinde olabilirsiniz.
Böyle bir durumla da karşı karşıya kalmış olabilirsin. Bu yüzden de seni görmezden geliyor olabilir. Sorularınızı Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumları bırakmayı unutmuyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.